Evet, Akyarlar'da Kemer bölgesinde yangın var. Şu anda şu bölgeler cayır cayır yanıyor. Güya kentin ilerisinde burası. Diğer yüz Akyarlar jandarma bölgesinin arkası. Akçabük'ün arka taraflarındaki tepeler. Burada Kemer mevkii. Yani havacılık sitesinin diğer tarafı. Şu anda cayır cayır yanıyor. Şurada yeni yapılan bir site vardı. Daha önceden soruşturmalara konu olan. Şöyle göstereyim bak, yangının uğultusu bile geliyor oraya kadar. Aşırı rüzgar var. Helikopterler sürekli sorti atıyor. Bir yandan söndürülmeye çalışılıyor. Gördüğünüz üzere. Burayı şöyle gösterebilirim. Buranın öbür tarafı. Şurası Akyarlar plajı. Şimdi oradan denizden suyu alıp getiriyor helikopterler. 5-6 tane yangın söndürme helikopteri. Ondan önce de 2 tane uçak geldi. Sularını döktüler. Tabi orada itfaiye ekipleri de var ama biraz tabi yolun kenarından söndürebildikleri kadar. Dağın üstü Karabağ yaylasıyla Mandıra'ya doğru yanarak ilerliyor. Allah yardım etsin. Akşama kalırsa diğer taraf Turgut Reis daha çok yanacak. Gördüğünüz gibi. Evet. Bu helikopterler karınca misali çok kuvvetli su taşıyorlar. Tabii normalde Muğla Büyükşehir Belediye'nin de helikopterlerinin ve yangın söndürme ekiplerinin yasal olarak olması lazım. Her seferinde bu işi Tarım ve Orman Bakanlığı'nın itfaiyelerine ve devlete bırakıyor bu işi. Ayrıca buradan da CHP'li Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin yangın sezonunda helikopterlerini görmemiz gerekir. Çünkü itfaiye onun emrinde. Yani hem hükümetin sırtına bu yangını asıyorlar hem itfaiye şeyin elinde, belediyenin elinde. Onun için bazen böyle bir koordinasyonsuzluk olsa da İçişleri Bakanlığımız buna çok iyi müdahale ediyor. İşte gördüğünüz gibi suyu nokta atışı, canları pahasına aslan pilotlarımız söndürüyorlar. Allah yardım etsin. Dumanın, isin içinde hayvanların, börtü böceğin yuvaları yanmasın diye elinden geleni yapıyor. Burada.
CHP'li Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi yok. Olsa da yolun kenarından cılız bir şekilde. Burada bunun dikkatini çekmek istiyorum. Çünkü yasal olarak itfaiye onların güdümünde ve bu donanımların onların da ellerinde olması lazım. Her şeyi bir kenara itip bana ne şekildikte Bodrum'u, Milas'ı, Dalaman'ı, Ortaca'yı, Marmaris'i, Sakar'ı ve her tarafı yangınla, kaderiyle baş başa bırakıyor. Bunu da buradan dikkatini çekmek istiyorum. Yasal olarak bunları söndürme ve ekipmanlar Büyükşehir Belediyelerin itfaiye şeyinde, dönemsel yangın dönemlerinde ise hava aracıyla söndürme kiralama hizmetleri devlet de masraflar almak kaydıyla yasal olarak hakları var. Toplumumuz bunu bilmiyor. Yine bir yangın sezonu Bodrum Büyükşehir Belediyesi, Muğla Büyükşehir Belediyesi bu konuda sınıfta kaldı. Yine iş orada ne tarım var ne orman var. Daha önceden tepelik yer ve Orman Bakanlığı'nın ve Tarım Bakanlığı'nın yangın söndürme helikopterleri İçişleri Bakanlığı tarafından söndürülüyor. Burada yetkililerin de bu yetkisini takip edilmesi lazım. Saygılar sunuyorum. Evet, yine pilotlar o bölgeleri canları pahasına söndürüyorlar. Büyük risk alıyorlar. Dün Milas Kemikler'de, ondan evvel Milas Güvercinlik Bodrum arasında, Kuyucak bölgesinde, bugün Ortakent'te Akyarlar arasında sanki bir düğmeye basılmış gibi yangınlar böyle devam ediyor. Yazık günah. Tamam, orası ormanlık bir alan değil. Çallı çırpılık bir yer ama orada da hayvanların yaşam bölgeleri var. Akrebinden yılanına, böceğinden tavşanına, her türlü sürüngenin de yaşam alanı, ekolojik dengenin olmazsa olmazları bunlar. Onların yuvalarını kimsenin böyle sorumsuzca yakmaya hakkı yok. Allah devletimize zeval vermesin. Takip ediyoruz.